Orada öyle bir terslediniz ki, öyle bir çıkıştınız ki yani.
Ben seni terslemedim ki.
Ama siz de bize sormadınız.
Ben sana keşke önce Aslı Hanım'a verseydin dedim.
Hayır, siz de bize sormadınız mesela nasıl içersiniz diye.
Hayır.
Belki arkadaş sade isteyecek. Belki ben orta şekerli isteyeceğim.
Tamam, ister misiniz? Tekrar yapabilirim arkadaşlar. Bu kadar büyütmeye gerek yok yani gerçekten.
İşten geçti aşkım. İşten geçti.
Tamam.
Kalkıp yapar mısınız Gamze Hanım? Ben şekerli istiyorum.
Yaparım. Tabii ki yaparım.
Ben de sade istiyorum.
Hemen yapıyorum. Gidiyorum. Tabii alayım o zaman ben bunu. Bu biraz fazla bile oldu.
Ellerinize sağlık.
Size de yapabilirim. İstiyor musunuz?
Yo, ben beğendim.
Tamam.
Benim için bir sıkıntı yok.
Afiyet olsun. Nasıl istemiştiniz?
Ben sade istiyorum.
Siz şekerli.
Şekerli.
Şekeri basacağım ben şimdi.
Kızlar. Çok, çok üstüne gitmediniz mi?
Misafir, hayır.
Ama o bize dolmuş gibi değil mi?
Yok ya.
Bence de o bize dolmuş gibi. Hayır, biz çok bir şey söylemedik ki Aslı Hanım.
Ha.
Çok fazla çıkışmadı mı sizce de?
Tatlı diliyle heyecandan oldu, kusura bakmayın.
Evet. Biz onun evinde misafiriz şu anda farkındaysanız.
Yani anlamıyorum. Sanki gününe mi
Misafire böyle
Yani.
oynamış?
yapması çok ayıp bence.
Böyle ilk iki gün bizi güler yüzlü davrandı. Bugün böyle çat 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 her şeyi söylüyor.
Biraz gergin olabilir tabii yarışmanın ve
Yani artık
Tabii heyecan.
siz de geleceksiniz, onun heyecanı olabilir.
gerginlik mi yoksa gününe mi oynadı aslanım bilmiyoruz.
Vallahi bilmiyorum, bana fazla fevri geldi.
Abarttı.
Gününe oynuyor olsa fazla puan almak için bugün size çok iyi davranmaz mıydı?
Ya doğru.
Dış ses çok fazla sert çıkıştı ama bize. Öyle de düşünün yani.
Hı?
Çok fazla sert çıkıştı.
Çok sert çıkıştı.
Doğru. Dış ses burada doğru yakaladı. Yani normalde size daha politik davranabilirdi. İçindekini söyledi. Sizi samimi bulmuş. Kaç gündür öğrendim nasıl içtiğinizi diyor ama beğenmedin galiba Merve sen.
Aynen öyle. Yani nezaketen de olsa yarım elma gönül alma demişler. Sormak gerekir bence.
Evet, bir gelsin bakalım.
Valla öyle bir hırsla kahve yapmaya gidiyorum ben diye gitti ki. Aa, nasıl bir tepkidir o? Misafire o şekilde mi davranılır? Çok acayip gerçekten Gamze Hanım'ın tepkisine. Şaşırdım açıkçası.
Hanımlar eve de göz geçirdiniz mi?
Geçirelim bakalım. <laughs> Ben geçirdim. Girdiğimden beri geçirdim.
Ben evini gayet ferah buldum.
Hı hı.
Duvar rengi olsun, mobilyaların kumaşları, perdesi. Ferah geldi ama aynı zamanda da çok yoğun bir ev.
Hı hı.
Hani aksesuar
Hı.
Ben de katılıyorum.
olarak yani çok fazla şeyi birleştirmiş. Yani biraz daha az olsa aslında çok çok daha bir ferah ev olabilirdi.
Sizce uyum yok mu?
Bence uyum var, göz de yormuyor hanımlar ya.
Ya uyum var.
Yani fonları olmamasına rağmen dikkat bile çekmiyor bence.
Aksesuarlarla biraz boğulmuş gibi geldi bana.
Mesela şuradaki yapay çiçekleri biraz daha olabilirdi.
Söylersiniz kendisi geldiğinde o da anlatır.
O gerçek herhalde.
Bence onlar yapay değil, gerçek.
Gerçek o.
Yapay gibi duruyor ama.
Yok yok.
Bence de yapay gibi duruyor.
Yo yo.
Ay, çok da çiçeği de boğmuş ama.
Sorarız geldiğinde yapay mı
Çiçek, çiçek, çiçek.
Sanki çiçek bahçesindeymişiz gibi her
değil mi?
Yani.
yer ağaç.
Burası F.
Bir geldiğinde kendisine anlatın, arkasından konuşmayın. <laughs>
Aynen.
Öyle tabii.
Yüzüne yüzüne. Tamam mı? Ama bence kahve sunumu sahiden
Biz de çok
Kahve sunumu
şıktı.
Evet,
beğendik kahve sunumunu.
çok güzeldi. Evet.
güzel olmuş. Sunumu
Şıktı.
Kesinlikle.
güzel, evet.
Değil mi?
Çok beğendik yani. Evet, kahve.
Allah için gayet şıktı.
Evet.
Ve heyecandan da belki nasıl içersiniz demeyi unuttu.
Kesinlikle. Olabilir.
Kusursuz olmasını seven bir arkadaşımız belli ki kardeşimiz. O yüzden
Karakteri de zaten bunu yansıtıyor. 3 gündür de görüyoruz
Merhaba.
değil mi?
aslında.
Şöyle vereyim.
Bak içine sinmedi, yeniden yaptı getirdi.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Zahmet oldu, uğraştırdık sizi ama.
Estağfurullah, olur mu?
O biraz kendi günün heyecanından olsa gerek.
Değil mi?
Bazen insan unutabiliyor bazı şeyleri.
Biraz da alışkanlık aslında. Şimdi dediğim gibi biz çevremdeki insanlarla normalde birbirimize nasıl içersin diye sormadığımız için biliyoruz.
Gamze Hanım,
Şimdi arkadaşlar da ben o samimiyeti kurduğumu inanıyorum.
bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
İstemeye mi geldik size? Neden tuzlu yaptınız? Yemin ediyorum tuzlu kahve bu.
<laughs> Neden biliyor musun?
Neden tuz kattınız içine?
Az önce tatlı koydum. Şekerli oldu.
Evet.
Tatlı konuşalım diye eleştirdin. Biraz da tuz koydum ki biraz şöyle bir tuzlu tuzlu hararetli olsun diye.
Resmen böyle ağzımdan püskürecektim yani.
Merveciğim
Tuzlu basmış
Beğendin mi?
istersen sen de iç.
aslanım.
Merve istersen sen de iç.
Seninkinde yok. İçebilirsin.
Tuzu basmış resmen.
Bir şey söyleyeyim, beni de şaşırttı.
Önceden söylediği iyi oldu bence. Öyle değil mi Merve Hanım?
Demek ki her şeyi hatırlamak
Beğenmedin mi? Tekrar yapayım mı? Bak bu sefer acı biber koyarım ama.
Yok istemem.
Ona göre iste ya da isteme ona göre.
Yok istemem.
Sedacığım bence sen suyunu içmeye devam et.
Al sana tuzlu kahve.
Suyumu ben hepsini içiyorum.
Aynen öyle.
Al sana tuzlu kahve.
Sanki sizi istemeye gelmişiz gibi.
Ay o da olabilir. Neden olmasın? Takıp takıştırmışım.
Bir şey söyleyeceğim. Seninki nasıl olmuş Merve?
Pul biberli çıkıyormuş.
Benimki aynı kendi tatlı dili gibi çok tatlı olmuş.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Senin tatlılığın çok sağ ol.
Ay aslanım elleri buz gibi nasıl titriyor heyecandan.
Vay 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 vay. Ya dedim size çok heyecanlı diye.
Çok heyecanlı olabilir aslanım ama yani böyle yapması bence hiç hoş bir şey değil.
Tuz koymam mı?
Evet, tuz koymanız ve bu şekilde sert çıkışmanız.
Aa, peki bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bunlar adetler ya.
Ben sert mi çıkıştım?
İstemeye geldiklerinde neden tuz koyuluyor?
Tamam. Ama ben sert mi çıkıştım? Hani bana da
Heh,
Evet.
geldiniz ya.
dur neden tuz koyuluyor?
İstemeye geldiklerinde neden tuz koyuluyor? Şu anlama gelmiyor mu? Benim bildiğim. Beni bir ömür böyle ağzımızın tadı olsa da olmasa da sevecek misin?
Ve ben bir ömür sizi mi alacağım?
Kabul ediyorsan iç bunu.
Yok aslında.
Beni almana gerek yok. Ama şimdi o anlama geliyor ya. Bakalım yani ne kadar samimisiniz bana karşı.
Belki alırsın.
İçin bakalım bir görelim ya.
Ay Allah korusun aslanım.
Belki
Ay.
Gamzeciğim o kadar
alırsın bir
Allah korusun.
yanlış biliyorsun ki.
Neden?
Tuz koymak önceden seni istemiyorum demekmiş.
Ben öyle bilmiyorum. Aynen ben de öyle biliyorum.
O yüzden kocalarınıza o yüzden mi koydunuz?
Hayır aslında gelene koymuş ama şimdi bizi öyle bir
Gelene koy
Biz şu an eğlence
çevirmişler ki.
Allah Allah.
olarak
Yani
Ben o zamanı bilemem
kullanıyoruz.
şimdi sen Seda'yı istemiyor musun?
arkadaş. Ben o zamanı bilemem.
Onu mu demek istiyorsun?
Ben 8 sene 10 sene öncesinden bildiğim şeyi söylüyorum. Siz demek ki bunu bilip buna göre hareket ettiyseniz eşlerinize resmen seni istemiyorum. Kalk git demişsiniz yani.
Yok ben ballı yaptım çok istediğim için.
Ben de eşime ballı yaptım.
Ha, sen nasıl
Evet, ballı.
Maşallah.
yaptın?
Ben tuzlu yaptım ama Gamze Hanım'ın böyle yapması hiç gerçekten hoş bir şey değil.
Ben de tuzlu yaptım. Bizim de nefretle belki çok güzel bir arkadaşlığımız olabilir. Bence öyle değil mi?
Gamze Hanım ya, bu tuzlu kahve olayı nedir Allah aşkına? Şu an çok gülüyorum, çok komiğime gidiyor gerçekten çünkü. Biz sizi istemeye gelmedik ki.
Gamze Hanım, madem kalktınız, yeniden emek verip kahve yaptınız, Tuzlu kahve neden?
Madem gittim bir esprisi olsun istedim. Tatlı yaptım, içmedi. Dedim ki bir de tuzlu yapayım bakayım dedim. Değil mi?
Gamze Hanım, karşıdaki ünitede gerçek çiçek mi yapay mı?
Arkadaşlar çiçeklerimin hepsi gerçek.
Hı.
Yapay gibi duruyor.
Ben çiçeği çok seviyorum.
Evet.
Annemin evini bir görün. Bütün odaları çiçek. Ay gittiğimde artık gözlerim kan ağlıyor. Anne azalt şunu, azalt şunu diye diye senelerdir. Ondan artık bana geçti. Çok seviyorum.
Dur, evi yorumlamadan bir sosyal medyasına bakalım mı?
Olur Aslı Hanım, peki.
Değil mi? Evi yorumlamadan.